Merhaba gençler. İnternette şöyle bir trrigonometri sorusu gördüm. Ben de çözmek istedim. Kenarlar B, C ve 6 birim. Açıları X ve 2Y. X ile Y açılarının toplamı 135 derece. Tanjant Y 1 bölü 2 olduğuna göre B artı C kenarları toplamı kaç birim? Soru bu. Şimdi çözelim. Önce X artı Y 135 derece. Tanjant iki kat açı formülü, toplam formülü. Tanjant x artı y, tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y'ye eşit. Buradan 135 derecenin tanjantı eksi 1, tanjant x artı 1 bölü 2 bölü 1 eksi tanjant x bölü 2 bulunur. Formülde yerine yazarsan, tanjant y yerine 1 bölü 2 yazarsan, buradan tanjant x'i eksi 3 buluruz. X geniş açı oluyor bu arada, eksi 3. Tanjant y artı z yine aynı formül. Tanjant 45 yapıyor. 1'e eşit. Tanjant y artı tanjant z bölü 1 eksi tanjant y çarpı tanjant z de eşit 1. Dolayısıyla buradan tanjant z 1 bölü 3 bulunuyor. Şimdi şuraya çizdim ben. Şekli. 2y'yi 2'ye böldüm. Y, y açıortay oldu. Burası C, burası B uzunluğu. Şöyle açıortayın özelliğinden iki tarafa dik çektim. Şu geniş açıyı x eksi olduğu için tanjantı. Burada tanjantı, bu açının tanjantı 3 olacak. 3n, 1n dedim buraya. Buralar işte açıortaydan 3n, 3n, 3n. Burası da 9n yapar. 1 bölü 3. Tanjant Z'yi 1 bölü 3 bulduk. 3n, 9n. Bu da 3. 3n, 1n. Burası 3n, burası 1n. Bu açının tanjantı 3 çünkü. Bu açının tanjantı da 1 bölü 2 bulduk. 1 bölü 2. 1 bölü 3 bulduk. 3n bölü 9n. Tanjant y'yi de 1 bölü 2 vermişti. 3n bölü 6n dedik. 3n bölü 6n. 1n çıkartırsan 6n'den burası 5n. C 5n. B 5n. C 5n. B de işte 15n. Burası da 6n. 9n daha 15n. Toplam 20n. Burası da 6 idi. 1 kat, 3 kat kök 10 kat üçgeni n kök 10. 1 kat, 3 kat kök 10 kat üçgeni 3n kök 10. Toplam 4n kök 10 6. N 3 bölü 2 kök 10. N'yi burada yerine yazarsan cevap 3 kök 10 bulunur.